Efendim?
Toprak, nasılsın?
Nasılsınız Toprak Hanım?
Sağ olun, iyiyim.
Kan değerleriniz de öyle gösteriyor. Sonuçlarınız geldi. Aslında umduğumdan daha iyisiniz. Muayeneniz de iyi geçmişti zaten. Biz aslında 2 güne kadar taburcu ederiz demiştik ama isterseniz yarın sabah çıkabilirsiniz.
İsterim tabii.
Tabii buna bir şartla müsaade edebilirim. Bundan sonra kendinize iyi bakacaksınız ve kesinlikle yorulmayacaksınız. Anlaştık?
Akşama ne kaldı şurada? Kalsan da beraber yemek yesek.
Sonra yine gelirim hala. Zaten yemeklerini çok özledim.
<laughs> Canım benim, ne zaman istersen gel.
Tamam.
Şimdi hastaneye mi gidiyorsun?
Yok. Toprağın kızı vefat etti dedim ya. Onun mezarını yaptırdım. Gidip ona bakacağım nasıl olmuş diye. Sonra şirkete geçerim.
Tanımasan bile anlattıklarının içim parçalanıyor halini. Ne talihsiz yavrucak. İnşallah bundan sonra yüzü güler.
İnşallah. Elimden geleni yapayım da ben. İçindeki acılar hafifler belki.
Senin için çok değerli, farkındayım.
Öyle hala. Toprağın bizim için yaptıklarını düşününce az bile. Gerçi ben bunları karşılık olsun diye yapmıyorum ama. Ya bir tanısan öyle iyi bir kız ki. Sevgi dolu, temiz kalpli. Azıcık takdir etsen yüzü kızarıyor. Öyle bir kız. Yüzüne baksan zarar vermeye korkarsın. Hayata tam tersi hoyrat davranıyor işte.
Ne tuhaf. Bazen dilediklerimizle yaşadıklarımız öyle tezat oluyor ki şaşırıp kalıyor insan.
Hala,
Hı?
bu muhabbete doyum olmaz. Ben kaçıyorum artık.
Ay Yusuf.
Efendim?
Abimler burada olduğunu biliyorlar mı?
Galiba biliyorlar. Ama ben hiç konuşmadım.
Neyse. Merak ettim.
Abla? Yusuf Bey, siz miydiniz?
Benim Toprak. Seni eve götürmeye geldim. Hazırlamışsın çantaları.
Evet, hazırladım.
Hadi gel.
Aslında ablam beni almaya gelecekti. Ama sabah annemi diyalize götürmüş. Sonra da...
Ben ona haber veririm. Zaten ilk konağa gitmeyeceğiz. Seni başka bir yere götüreceğim.
Nereye gideceğiz ki?
Sürpriz. Hadi gel bakalım. Toprak. Canın mı acıyor?
Yo, iyiyim.
Gel tut kolumu, destek al.
Gerek yok, gerçekten iyiyim. Kendim yürüyebiliyorum.
Toprak. İnat etme işte. Niye boş yere acı çekiyorsun? Gel tut kolumdan. Gir koluma hadi.
Peki, teşekkür ederim.
Hadi gel.
Çıkar anneciğim. Ağrın var mı?
Yok yok da. Ne aceleleri varmış ki? Keşke sen de yanlarında olsaydın. Yani böyle bir başına olmaları hiç içime sinmiyor.
Anne sen niye böyle düşünüyorsun? Ha Yusuf Bey'e güvenmiyorsun, onu anladım da. Toprağa da mı güvenmiyorsun?
Ya kızıma güvenim sonsuz. Ama bu Yusuf Bey için söylenenleri Sağır Sultan bile duydu. Adamın çapkınlığı dillere destan. Konağa mı götürecekmiş kızı?
Rüzgar günlerdir ortalığı ayağa kaldırmış. Toprak da istedi herhalde.
O bebecik toprağıma iyi gelmese hayatta onu konağa yollamam ama el mahkum işte, susuyorum.
Önce de mezarlığa uğrayacaklarmış. Yusuf Bey öyle yazdı. Ne zamandır gitmiyordu Nazlı'ya Toprak. Görmek istedi herhalde.
İster tabii. Kız ne acısını yaşadı ne yaralarını sarabildi. Ya bu Sıtkı'nın ettikleri de tuzu biberi.
Ne dolmaz çilesi varmış kızımın.
Geçecek anneciğim. Zamanla geçecek. Üzülme.
Geçen sadece hayat. Benim kızımın ciğeri yanıyor. Bakma öyle onun dik durduğuna. Onun yaşadıklarını bir ben anlarım.
Biliyorum anne. Her şeyin farkındayım ben. Ben gideyim. Anca mezarlıkta yakalarım onları. Sen de yat dinlen ne olur.
Aman kızım, sakın onun bir başına bırakma. Bak toprağın en zor günleri. Sahip çık kardeşine.
Anne ben sizi ne zaman sahipsiz bıraktım? Ne seni ne kardeşimi. Hı?
Bilmez miyim kuzum?
Hadi yat hadi.
Hadi bakalım. Oh.
Bir şey istiyor musun?
Yok canım yok. Hadi yavrum.
Nazlı'na mı gidiyoruz yoksa?
Evet. Kızın da seni özlemiştir. Kaç zamandır ziyaret edemedin. Sen ne istersin diye düşündüm.
Baygınken rüyamda kızımı gördüm.
Hayır olsun inşallah.
Öyle gerçekti ki. Çok büyümüştü. Birlikte sizin terasta oynuyorduk. Öyle güzeldi ki hiç bitmesin. Hiç uyanmayayım istedim.
Rüyanda teras vardı da biz yok muyduk?
Bilmem. Gerisini hatırlamıyorum.
Çiçek de almıştım.
Siz yaptırdınız değil mi? Başında bir tane taşı vardı kızımın. Şimdi burası çiçek bahçesine dönmüş.
Çok istediğini biliyordum.
Bebeği nazlı büyüttüm, nenni söyledim uyuttum. Ben yavrumu kaybettim oh. Bebek oy nenni, yavrum oy nenni, sebebim oy.
Yavrum. Canım kızım.
Muhannete kul eyledi o. Bebek oy nenni, yavrum oy nenni, sebebim oy.
İyi misin?
Yusuf Bey. Benim için yaptıklarınızı ödeyemem. Ne zaman yardıma ihtiyacım olsa bana elinizi uzattınız. Bana yeniden can verdiniz. Hayata döndürdünüz. Karşıma sizin gibi bir insan çıktığı için çok şanslıyım. Benden ne isteseniz yaparım. Öl deseniz gözümü kırpmam, sizin için ölürüm.
Toprak. Asıl ben seni tanıdığım için şanslıyım. Bak sen benim için çok değerlisin. Ben senin ölmeni değil, mutlu olmanı istiyorum. Güzel bir hayat yaşamanı istiyorum, tamam mı? Bunları konuşma şimdi. Sen kızını özlemişsindir ha?
Merhaba abla.
Merhaba.
Yaşadıkları onu yordu. Nazlı'nın yanına getirmek iyi gelir diye düşündüm.
İyi düşünmüşsün. Mezarı yaptırmışsın.
Kızın yüzü gülsün biraz.
Toprak çok etkilenmiş belli. Biz de yaptıracaktık ama.
O en küçük şeylerden bile mutlu oluyor. Kötü şeyler yaşadı. Hepimizin destek olması lazım.
Haklısın.
Özledim seni.
Yusuf ne yapıyorsun?
Toprak bilmiyor mu?
Yok ben bir şey söylemedim. Bilmiyor, sen de bir şey söyleme lütfen.
Niye saklıyoruz ki?
Abla?
Toprak. Çok güzel olmuş burası. Kusura bakma ablacığım, geciktim biraz.
Önemli değil abla.
Hadi. Yavaş. Ablacığım sen öne bin.
Yo, ben arkaya bineyim, daha rahat ederim.
Rahat edemezsin ablacığım orada.
Havva doğru söylüyor, öne bin. Ben koltuğu yatırayım, rahat edersin.
Rahat mısın ablacığım?
Pardon.
Önemli değil.